Dersim, delisi irfanlı, dervişi asi damgalı, tarihin eksik sayfası, üç gözlü bir jar-ı diyardır. Bir gözüyle masal okur, bir gözüyle gerçeği, gönül gözüyle görür iki gözün göremediğini. Bir zerredir şu koca alem-i ekberde, bir zerre ki sığmaz bu aleme yüreğinde taşıdığı sevda. Dallarımıza yürüyen su, gülen tomurcuktur. Kardelenlerimizin inadı, meşe ormanlarımızın bereketi, sonsuz umutlar toprağıdır Dersim. Çıktım Kaf'ın zirvesine, mihman oldum Anka'ya, bir gece yarısı dem çektim yıldızlarla, canlar aşkına. Daldım gecenin gizemli patikasına, ağır, ürkek, meraklı adımlarla vardım tan kızılına. Tutundum bir ışık dalına, oturdum güneşin sofrasına, doyurdum açlığımı ateşin alazıyla ve mest ettim yüreğimi gök kubbenin mavisiyle. Uzatsam değecekmiş gibi ellerim, ne kadar da yakın gök kubbe, efil efil rüzgarların ellerinde saçlarım, maviyle sevişiyorum. Yitirdim bütün ağırlığımı, tarifsiz azların doruklarındayım, kelebeğin kanatlarında. Uyanmak istemiyorum, uyandırmayın beni, bırakın beni, benle kalayım. Bırakın sürsün bu rüya, sürsün bir ömür boyu, başka ömür istemem. Ey mavi atlas, ey aleme ekber, sana geldim bütün çıplaklığımla anadan üryan. Bir zerreyim dudaklarının kenarında, fısılda kulağıma, nedir sırrı hikmetin? Ya da yala yut beni, erimek istiyorum sonsuzluğunda. Masaldır, rüyadır, gerçektir. Dersimli dervişin duası, ibadetidir bu. Kadim zamanlardan gelen, zamanın eskitemediği. Toprak okur, hava okur, su okur. Döner yüzüne o koca ateşe, açar ellerini sevgiliyle, ışık okur. Tekmil doğayı, insanı ve kendini okur. İnandığı tek kutsal kitap budur. Ondan öğrenir, o kitaba hürmeti sonsuzdur. Sabırla yürür bu yollarda binlerce yıldır, öğrenmek ve bilmek aşkıyla ve sorar kendi kendine, ne zaman başladı yaşam, ne zaman biter? Nereden gelir o koca ateşi harlayan nefes? Kimdir yakıp söndüren yıldızların lambasını? Derviş, Dersimli dervişin derdi budur.
ve öğrendiği her güzel hece, güzel insanlık adına onun gururudur. Kitledim bütün saatleri, gem vurdum zamana, cevap arıyorum sorularıma. Gecenin kıyısındayım hala. Seni düşünüyorum sevgili yurdum. Ağır bir hüzün çöküyor içime. Sanki dağların altındayım. Atlas'ın kahrıyla burkulur yüreğim sana yapılanları düşündükçe. Gülmeyi çoktan unuttuk. Huzura kapalı kapılarımız. Kazara ve yarım ağızla gülecek olsak binlerce kez tövbe eder, azarlarız kendi kendimizi. Büyük bir günaha bulaşmış gibi. Sarsılır bütün bedenimiz utancın depremiyle. Biz ne zaman güleceğiz sevgili yurdum? Utanmadan, kaygısızca, ağız dolusu. Ve adını hatırlamadığım bir bilgenin sözleri gelir aklıma. En vahşi yaratıktan daha da vahşidir insan. Çünkü aklı vardır. Çözülür dizlerimin bağı, gece iner gözlerime, yüreğim yangın harmanı. Haykırmak istiyorum bütün avazımla. Ama nafile, dilsiz bir kederin yumruğu boğazımda, nefes alamıyorum. Dillerim lal, beynim pelte, düşünemiyorum sana yapılanları düşündükçe. Bunca işkenceyi, bunca zulmü ve ölümü neden reva gördüler sana? Hangi tanrının emri, hangi nebinin fetvasıyla kıydılar körpeliklerine? Hangi tanrı sapladı ana karnında bebelerin nazlı kalbine hançeri? Hangi nebinin kılıcı kesti emlik bebelerin başını? Bu mudur tanrı dedikleri, tapındıkları kutsal? Bu mudur hürmete davet ettikleri nebi? Biliyoruz, biliyoruz elbette kim olduklarını. Bir yalandır tanrı dedikleri ve zulmün ortaklarıdır tanrı denen o yalanı uyduran nebiler. Mülkün korunması ve devletin bekası içindir bütün bu cinayetler, tanrı ve din işin bahanesi. Canlarım, milatla başlamadı bizim tarihimiz. Kadim zamanlardadır ayak izlerimiz. Tahminlerin de ötesinde derindir köklerimiz. Ne dünümüz muamma, ne de bugünümüz. Her halimiz aşikar, yoktur kimseden gizlimiz, saklımız. İnsandan ve doğadan başka olmadı kutsallarımız. Özcesi iki kelime, dört hece, yani insan ve doğa, aklın ışıklarına tutup gönül dolusu sevgilerle bakmaktır insana, doğaya ve maddeye bütün mesele.
Böyle yaşadık, böyle algılarız yaşamı ve bugüne kadar aklın muhteşem anahtarı ve yüreklerimizdeki sevdanın gücüyle açtık evrenin açılmaz denen nice kapılarını. Bu inançla yürüdük bugüne kadar güzel insanlık yollarında aşk ile, sevgiye, sevdaya ve herkese yeter eşit bir dünyada kardeşçe yaşama davet ettik insanı. Bundandır ki düştüler peşimize katli vacip fetvalarla, idam fermanları ve kanunlarıyla softa yobaz sürüleri, kana doymaz sultanlar ve faşist diktatörler. İşkence hanelerde, kör kuyularda, dar ağaçlarında ve meydanlarda yakarak aldılar binlerce canımızı, akıttılar asırlarca oluk oluk kanımızı. O koca yalan tanrı, yalancı nebileri, din zırvalıkları ve devlet denen zulüm çarkının bekası uğruna. Unutmak mümkün mü Dicle kıyısında kesik başıyla gülümseyen Hallacı Mansur'u, yüzülmüş derisiyle celladının terini silen Seyit Nesimi'yi, dar ağacına gülerek yürüyen Şeyh Bedrettin'i, Pir Sultan'ı, Baba İshak'ı ve Çaldıran'da biat etmeden başı dik toprağa düşen onurlu Kızılcanları. Bu zalim sultanlar, softa yobazlar ve faşist diktatörler ki insan kanı içerler, insan eti yerler ve tarifsiz hazlar alırlar insana işkence etmekten. İflah olmaz, marazı sadisttirler. Anlatamam, anlatılamaz, hiçbir tarife gelmez bu iğrenç yaratıklar. Yalanı din, talanı iman bellemişler. Bu yürekleri karanlık, akılları karanlık, ruhları karanlık, alçak yaratıklar. Daha ne diyeyim, dedi ve kapattı gözlerini, sustu bir zaman insanı kamil Babacan. Ve bir zaman sonra açtı gözlerini usulca ve biraz öfkeli, biraz hüzünlü ve umut dolu bir sesle seslendi canlara yeniden Babacan. Bir öfke var içimde, kat be kat büyük bu alemden. Bir ucu göğün en son katında, bir ucu toprağın sonsuz derininde, sevgilinin gözlerinde dalga dalga kabaran ve canların yüreklerinde alev alev yanan ateştir. Ve bu öfke diyor ki bana, bir gün mutlaka ama mutlaka sorulacaktır zalimlerden zulümlerinin hesabı. En küçük bir fiske bile unutulmayacaktır. Biliyoruz ve tereddütsüz inanıyoruz ki zulmü yenecektir kesin. Aşkın tükenmez kudreti.
Uzundur aşkın yolu, bin bir engelle dolu, duraksız ve sonsuz. Sona varmak değil, yolu yürümektir asıl olan. Her adımda izler seni karanlığın gözleri ve her an sıkabilir boğazını karanlığın elleri. İşkencesi, dar ağacı, hançeri, kılıcı, zindanı ve kurşunlarıyla ardına düşer insan avcıları. Bazen de içindeki yılgın sestir yolun engeli. Can bedeli bir kavgayı göze alamayanlar ve içindeki yılgın sesi susturamayanlar gidemezler bu yolu. Bütün korkuların bitirildiği yerde düşer yüreklerin rahmine. Hiçbir engel tanımaz volkani asilerin ölüme restidir bu aşk. Sarsılmaz bir inanç, kopmaz bir bağlılık ve taş çatlatan sabırdır. Türkü söyler gibi, düşlerde uçar gibi, kor ateşlerle döşeli sonsuz yollarda yar aşkına yana yana, sızlanmadan başı dik ve gururla son nefesine kadar yürümektir bu aşk. Bir tapınmadır yarın gönül kapısında, sevgidir tek duası, bütün bencilliklerden arınmış, okunur ömür boyu, sevgiliyi kutsamadır bu aşk. Gönül gözüyle görmek, gönül kulağıyla duymak, gönül diliyle konuşmak ve bitmez tükenmez ayrılıklarda yakınmadan sabırla vuslatı beklemektir bu aşk. Ve kederin ve endişenin hoyrat ellerinde çaresizce çırpınan umutsuz, mazlum yüreklere umut olmaktır. Susamış toprağa su olmak, gülü dikeniyle sevmek, bülbülün güle sevdasını, turnanın dost avazını, karıncanın telaşını, börtü böceğin uğultusunu anlamaktır bu aşk. Kimsesiz ve aç, yaralı bir çocuğa kardeş olmak, ana olmak, baba olmak, açlığına ekmek aş, yarasına merhem olmaktır bu aşk. Ve zindandaki yoldaşa sevdiğinden bir mendil, kenarları türkü işlemeli, bahar kokulu ve kavganın içinden yıldız yüklü selamlarla yoldaşların karanlık hücrelerini aydınlatan, hasretleri yakan, umudun kalemiyle yazılmış zafer kokulu bir mektuptur bu aşk. Ve düşmana esir düşmüşsen ya ölüm ya da ihanetse sana dayatılan ölümü seçmek ve hiç tereddüt etmeden baldıran zehirini içmektir bu aşk.
Bazen savurur seni diyar diyar, ömürler tüketirsin uzun yollarda. Bazen de çatlatır yüreğini susuz çöllerde. Kerbela susuzluğudur. Bazen Seyit Nesimi'nin derisini yüzen bıçaktır. Dolaşır bedeninde acımasızca. Bazen de Hallacı Mansur'un boğazını kesen kılıçtır. Bazen Şeyh Bedrettin'in, Pir Sultan'ın, Baba İshak'ın, Deniz Yusuf İnan ve Seyit Rıza'nın boynundaki yağlı urgandır. Dar ağacına ve urgana teslim olmamak ve boynunda o urganla zulme meydan okumaktır bu aşk. Gün olur, yürütür seni tek başına en güçlü orduların üstüne. Paramparça ederler bedenini ama yenemezler seni. Her parçada bin beden, bin nefes, bin ses olursun. Yeniden ve yeniden dikilirsin zulmün karşısına. Cellat dilini yutar, kendine saplar şaşkınlıktan elindeki hançeri. Teslim alırsın zulmü kendi kalesinde. Gören inanmaz gözlerine, duyan kulaklarına. Sonsuz cesaret, doğruda inat, inancına bağlılık ve bükülmezliktir. Önder yoldaş İbrahim Kaypakkaya'yı öğrenmektir bu aşk. Dişle, tırnakla oyar granitleri ve güneşten önce parçalar geceleri, erken eyler sabahları. Zemheride açan kızıl bir güldür Ali Haydar Yıldız yoldaş gibi. Bir unutulmaz zafer şarkısıdır mazlumların ve yoldaşların dudaklarında Süleyman Cihan yoldaş gibi. Tarifsiz bir kudret, akıl almaz bir sır hikmettir bu aşk. Bazen cehennem ateşlerine atar seni, bazen de ayaklarının altına serer inanılmaz cennetleri. Gün olur, keser nefesini, sessiz kılar seni bir mezar gibi. Gün olur, nefes verir türkülerine, arşa ulaştırır sesini. Gün olur, alır bütün ışıklarını, zifiri gecelere boğar seni. Gün olur, döker karanlıklarına evrenin en parlak yıldızlarını, pırıl pırıl ışıklarla boğar gecelerini. Gün olur, yatalak eder seni derin hüzünlerle. Gün olur, halay başı eder 40 gün 40 geceli düğünlerde. Gün olur, pelte eder beynini, düşünemezsin. Gün olur, bazı sırların kilitlerini açar, bazı sırların kilitlerini tanrılara üstün kılar seni. Bu aşkla taşır insan yüreğinde dünyaları. Bu aşkla gerçek eyler imkansız rüyaları. Bu aşkla açar insan evrenin tüm kapılarını. Bu aşkla çözer insan o kapıların ardındaki sırları. Mucizeler diyarıdır bu aşk.